Evet, biliyordum. Bu videoyu açacağını biliyordum. Durduk yere tesadüfen bu ekrana gelmedin. Boşuna bir başlığa tıklamadın. Belki de içindeki o küçük ses, "Şimdi, hemen şimdi bir şeyleri değiştirmelisin" diye fısıldıyordu. Ve o ses seni buraya getirdi. Dinle beni. Şu an bu metni okuyan yapay zekanın sesi sana ulaşıyorsa bu bir işaret. Kader, evren ya da her neye inanıyorsan sana bir kapı açtı ve o kapının eşiğindesin. Ama unutma, kapı açıldı diye içeri girmeye zorunlu değilsin. Çoğu insan o eşikte durur, tereddüt eder ve kapının kapanmasını bekler. Sen o çoğu insan mısın? Unutma, hayatının fırsatı bir tren bileti gibi "almak zorundasın" diye seni beklemez. O fırsat onu kovalayanlara, ona doğru koşmaya cesaret edenlere aittir. Bu videoyu neden açtın? Sadece motivasyon mu arıyorsun? Yoksa gerçekten o kilit noktaya mı geldin? Hani o "artık yeter, eskisi gibi devam edemem" dediğin an. İşte orası senin doğum yerin. Yeni bir başlangıcın. Çoğu kişi fırsat kelimesini şans eseri gelen, ayaklarına kadar uzatılan bir hediye sanır. Yanılıyorlar. Fırsat, hazırdaki zihnin, hazır durumdaki koşullarla kesiştiği andır. Sen kendini ne kadar hazırladın, ne kadar araştırdın, ne kadar fedakârlık yaptın? Eğer bu sorulara cevap veremiyorsan, fırsat gelip geçse bile onu tanıyamazsın. Seni hayatının en iyi versiyonuna taşıyacak o tek bir adım, o tek bir karar, o tek bir harekete geçme anı, şimdi tam zamanı. Hayatta iki tür insan vardır. Olayların olmasını bekleyenler ve olayların olmasını sağlayanlar. Sen hangisi olmak istiyorsun? Beklemek sadece zamanı öldürmektir. Harekete geçmekse hayat yaratmaktır. Başarmak istiyorsan rahatsız olmaya alışmalısın. Yolculuk kolay olmayacak. Hatta şu an bile beynin seni durdurmaya çalışıyordur. "Çok yorgunum, yarın başlarım. Bu fikir de tutmaz zaten" gibi binlerce bahane fısıldayacak. Bu bahane sesi senin eski, konforlu hayatına ait bir kalıntıdır. Onu dinleme. Unutma, en büyük savaş alanın zihninin içindedir. O direnç ne kadar güçlüyse ilerlemen de o kadar değerli olacak. Geriye dönüp baktığında "İyi ki o gün vazgeçmedim" demek istiyorsan, bugün acı çekmeye razı olmalısın. Başarısızlık yok, sadece erken vazgeçiş vardır. Yıkılmak sorun değil, yerde kalmak sorundur.
Sana düşman olan ne biliyor musun? Mükemmeliyetçilik ve erteleme. Mükemmel olmayı beklediğin her an bir başkası eksik ama başlamış haliyle senden bir adım öne geçiyor. Başla. Şimdi, elindeki imkanlarla.
Hayat bir maraton. Hızlı koşucular kazanmaz. Durmadan koşanlar kazanır. Kalıcı değişim büyük sıçramalarla değil, küçük ama tutarlı adımlarla inşa edilir. Her gün %1 daha iyi olmak, bir yılın sonunda seni başlangıcından 37 kat daha iyi bir noktaya taşır. Bu, disiplinin ve tutarlılığın matematiksel gücüdür. Senin bir mirasın var. Ne bırakmak istiyorsun? Keşke deneseydim hikayeleri mi? Yoksa başardım, siz de yapabilirsiniz gerçeği mi? Bir kere gelir bu hayat. Bir daha bu zaman, bu enerji, bu fırsat kombinasyonu bir araya gelmeyecek. Tıpkı şu an bu videoyu izlediğin gibi hayat da sana başlama düğmesine basma şansı veriyor. Peki neden şimdi? Çünkü yarın bugünün bahanesi olur. Peki neden sen? Çünkü bu isteği içinde taşıyan, bu videoyu açan kişi sensin. Zaman doluyor, konuşmayı bitiriyorum ama senin işin şimdi başlıyor. Sana meydan okuyorum. Kalk. Oturduğun yerden kalk. Elindeki kağıdı, kalemi, telefonu al ve ilk adımı yaz. İlk küçük, acısız adımı. Bir kursa mı yazılacaksın? İlk dersini bul. Bir iş mi kuracaksın? İlk fikrini not al. Bir alışkanlık mı edineceksin? İlk 5 dakikanı ayır. Şunu tekrarla. Ben fırsatları kovalayanım, bekleyen değilim. Hayatımın en büyük macerasına şimdi, hemen şimdi başlıyorum. Bu videoyu bitir. Gözlerini kapat ve o büyük kararı ver. Hazır mısın?